Evet sevgili dostlar, Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostlarıyla nereye geldik, nereye geldik? İstanbul Bayrampaşa'ya. Bayrampaşa'ya gelince tesadüfen kimle karşılaştık? Zuhal Topal'da birinci olan Tarık abimizle.
Evet, aynen buradayım efendim. Sağlık, afiyet, mutluluklar diliyorum. Sayın abicim hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Nereden geldiniz siz buraya?
Ben Almanya'dan geliyorum.
Almanya'da neresinden efendim?
Karlsruhe'den geliyorum.
Türkiye demek ne demek efendim? Ya Allah gel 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 Allah ya Allah. Türkiye demek ne Allah.
Türkiye, vatan, millet, bayrak.
Evet. Aşk demek, sevmek demek ya. Ha şimdi gel tiyatro sanatçısı.
Nedense
Pire Tarık bunu Handa Ateisi söyledi programda.
Hangi teyze mi?
Handa Ateisi.
Ha, öyle mi?
Bir de askerdeyken böyle pire gibi zıplıyordum. En sonunda kuyuya düştüm. En sonunda kuyuya düştüm, sakatlandım işte. <laughs> Evet dayı. Bir daha gel, bir daha gel. Bir daha gel, bir daha, bir daha, bir daha gel.
Evet sevgili dostlar. Pire Tarık'la Jackie Murat bir arada. Ben de Almanya'da şovmenim, animasyoncu.
Oo, konuşları belli, hareketleri belli.
Ve 2021 Türkiye İnsanları Güldürme Birinci Şampiyonu.
Maşallah. Ha, televizyona geçen atana kimdi?
O yüzden
Yeteneksizsinizde.
yeteneksizler çok orada sahne aldım ben.
Aldın mı?
Evet.
Evet, yeteneksizliğine katıldım efendim.
Evet.
5 tane taklit yaptım.
Hangisine? Hangisine?
Bu yeni de ama adamlar
Ya yeniden katıldı. Ya onlar boş ver ya onlar.
ticarete dökmüşler. Katılanlara para almışlar. Böyle bir yetenek olur mu? Ya. Allah'ım akıl verirken neredeydin Allah'ım?
Size teşekkür ediyorum.
Akıl verirken. Allah'ım eyvallah. İlahi.
Şöyle bir el sallayalım Almanya'ya.
Sağlık, afiyet, mutluluklar diliyorum. Pire Tarık'ı unutmayın. TikTok'ta 2 milyon takipçim var. Daha çok da ama keşfimi kapatırım. Hiç önemli değil.
Ya boş ver. TikTok'u boş ver.
Önemli olan halkın yüreğinde sevgi.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.